Ne banlayayım? Daha demin bizi ne s**ti karşıda? Ben şu Illo'yu bir banlayayım da kanka, bizim yeni bambu. Yok abi, kalsın K'Sante. Bence oynanır ya. Bir K'Sante oynarız chatim ya. Oynamayalım mı? Ben oynamak istiyorum. Ramsante hesabı. Orada K'Sante'yi ben direkt poşete koydum ya. K'Sante direkt şu an poşet chatim. Adımdan da piki alalım. Yone top olursa K'Sante direkt siyah poşet. İşte abi benim Yone'ye karşı pikim yok ya. Pantheon oynamasını bilsem. Ne mesela yine bir Jax daha mı atsak böyle baba Jax hani, anladın mı? Renekton'u da daha demin oynadık. Bir dur bakayım, belki Yone mid'dir chatim, ona göre bir pick de yapabiliriz. Bir görelim şeyi. Shen Engaf. Aman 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 ki diyorsun ha. Eman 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 eman. Shen mi? Shen ses. Yone top. Shen bayar. Net bayar bu arada. Jax oyuna direkt güzel olmaz. Eman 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 eman. Baba ver ya Jax'ı. Bir anda Shen mi geldi? Panky. Aman ya Rabbi, ne alaka dedirten bir pick. Bir anda geldi. Eman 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 çalıyor değil mi şu an kafanızda chatim? Unflinching'i de baba ben basarım buraya ya. Bir de Ignite mıyız? Ha, Ignite Ignite Pro Shen trip, anladın mı? Abi hiç sarmadı Shen build biliyor muyuz? Buluruz be abi. Like at koyarım. Bir build buluruz ya. All Love Radiance. Bunu sen götüne sok. Panky. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Şimdi bir kafadan bir build yapalım. <laughs> O yok ama belki. <laughs> Alişlerin yazdığına bak. Sunfire bir kere cepte, tamam mı? All items, all items diyelim. Ya nerede oğlum bu tank mank itemleri? Ha, direkt şöyle gözüküyor. Pardon bayım. Legendary. Need too much money ya. Bak şey cepte, Sunfire cepte. Duruma göre bir Titanic Hydra yaparım chatim. Durumsal bu arada. Sunfire'la bu da güzel combo olurmuş ha, şimdi bakıyorum da. Biraz böyle lane okey giderse Titanic Hydra da alacağım. Bırak ben tanklayayım. Yeter sana. Durumsal ilerleyeceğiz. Sunfire cepte ama. Ben buradan gideyim. Yöneden cheese yemeyelim. Hadi bakayım.
Tread carefully.
Adama fena bir damage atmadım ha, ne diyorsun?
Without a sound.
Bu arada teleportsuz oynadığım için şeylerime biraz dikkat etmem lazım.
Deneyebilir bu arada bizim adam da. Bekle, acele etme. Öldü. Tam bir gereksiz agresif oynadı sanki. Tamam, ama burada şu an bizim bir sıkıntımız mevcut. Çetin, burayı ben böyle bırakıp base atamam çünkü teleportsuz oynuyorum. Burada bu minyonları alacağım ama alırken de dikkatli olmam lazım. Canımı azaltırsam dive yiyebilirim. Reset alması bayağı zor olacak bizim için.
Enforce equilibrium.
Geliyorum. İyi, Allah'tan önceden ayıktım da. Yok mu? Burada beklememiz yok.
So I will.
Ne vay. Ben dediğim şeye bir çare bulmak, yani tek aklıma gelen şu an yapabileceğim şey buraya last hit last hit ilerlemek.
Our wills align.
Beraber pushlasak olur mu ya bayım? Bir wave daha hatta. Kimin aldığı önemsiz.
Tread carefully.
T'ye. Bura wardluydu bu arada. Ben şöyle ileride base atacağım. On fire. Bence var ya, şu an ben bu adama iyi vururum ya şunla birlikte. Eğer var ya adam o lane'i pushlayamadan bir yakalarsam bayağı adama diff atarız. Ignite'ım da gelecek. Güzel bire bire gireriz yani. Yok, ilk item Hydra'ya bence gerek yok ya.
There is.
Ama pushlayacak herif Yone. İlk item Hydra bence iyi değil. Biraz daha tank olmam lazım yani ilk başlarda.
I find them on.
Okay, tamam. Reset, baştan başladık. Yine de ama uzun takasları kazanabileceğimi düşünmüyorum. Çetim, adamda lethal tempo var. Hani yine ben böyle fightları şuralarda istiyorum.
Press on.
Buralarda dur, şu an 6 olmaya çalışıyorum hemen. Bota ulti bakacağım. Bizimkiler tehlikede. Kısa takaslar. Adam tekrar lethal temposu resetlenince tekrar... Ya ben 6'yım oğlum, heyecan yapma. Heyecan yapmayın yani. Ben durduk yere size ulti atmam ama yani.
Our wills align.
Go.
Lavukta acaba şey falan adam. Ben sadece şeyi tut ama ölme. Ölürsen yeriz, ben öldüm ya. Kuleye öleceğim. Çünkü Nidalee zaten aktif Drake'i de aldı ya chatim. Belki dedim bana geliyordur. O yüzden gittim direkt rele verdim kill'i yani. Graves de var ya aşırı feda oldu ha. Aha öldü lan, o da öldü. Kaç lan bir de. Aa adam level aldı lan. Yazık koyayım ha sana Graves. Harbi yazık sana. Lan yapmasan onu kaçacağım bir daha.
There is no dispute.
Valla. Hani onu yapmasan kaçacaksın. Bizim Seraphine şey vibe'ını alan var mı? Nick ve şampiyondan. Ha?
Understood.
Yani o bir o <laughs> o vibe geldi mi size de chatim? Geldi değil mi size de o vibe? Nick ve şampiyon uyumu ve o şeyinden. Bayağı kötü oluyor. Helal lan size bot lane. Bot lane'in güzel altına yattık abi ya. Ne? Abi bu nasıl lol, bir gecede cahil kaldık. Yok bu oğlum.
Balance deaths.
Ölmüş olabilirim ha. İyi, close one. Katarina gelip dive'layacak mı beni şimdi? Değil mi? Öyle olacak. Item bekliyorum. Aslında bir base daha alabiliriz ya. Ama Sunfire'ım bitmiyor. Şuraya ward'u atayım, devam.
So I go.
Okey. Valla ultiyi atmak istemiyorum ya. Ya Katarina ne alaka abi ya. Geldi ve dive'ladı harbiden de herif. Ölüm aklımı aldı biliyor musun çocuğu. Katarina buradayken biz bir de burayı da kaybettik. Asıl enteresan olan o biliyor musun? Hiçbir şey almadan koşacağım ya. Ya çok güzel gidiyordu var ya, bu ölüm bayağı kötü oldu bence. Grave sen git, ben sana ulti atarım.
The shadow.
Kes lan onu. Allah çocuğu ya. Lavuk da kahraman olacağım diye öldü, gördün mü?
With honor.
Benim tarz. Bizim bir an önce böyle bir 5'e 5'lere dönmemiz lazım. Yoksa bu Katarina böyle böyle oyunu taşıyacak. Katarina yine geliyor ya.
Target
Katarina geliyor da baitlemeyi deniyorum Kata'ya. Kata geliyor burada adam. Adamlar şeyi aldı, çık çık. Gel şunun kuleyi tutalım. Katarina gitti.
with balanced steps.
Tavuk aldı ha şeyi. Keşke taunt'u tutsaydım da dövüşürdük ya. An enemy is unstoppable ha. Tam gelmez mi ya ondan? Reis biz var ya burada sanki yiyeceğiz gibi, ayık mısın ona? Katarina'daki o shutdown çok büyük ya. Çetim onu almak istedim de. Yani alabilme ihtimalini istedim. Ama alamadım.
Forced equilibrium.
Helal lan. Ya da gelmiyorum gelmiyorum. Siktirin gidin. Drake'i falan yapsak ya. Alsak mı ya Hydra? Ne diyorsunuz? Titanic Hydra Midra stili. Şu an bende ulti yok. Dikkat edin. Ya yok, bu bizim adam tam öküz ya. Bizim mid tam bir öküz abi. By far hem de. Düz öküz, anladın mı? Düz. 0-5. Botlane aslında bizim fena değil. Botlane çocuklar iyi oynuyor. Türkler bir de. FF yok bu arada. FF atmayacağız da. Ama öldüm ben ya. İyi ölmedik.
Our wills align.
Bana Warden's Mail de lazım. Ama gidip şurayı da alsam aslında. Dur bakayım. Ultim 10.
With balanced steps.
Imano hay. FF şekli diyorsun ha. Adamlar herhalde yine Herald alıyor. Aynen onu da aldılar.
Mute.
Açma lan. Keşke çocuğa başta ping atsaydım. Onu kişi ki alalım lan shutdown'da bir şekil. Wow. Shutdown alırsak oyunu kazanabiliriz.
Güzel. Çok iyi. Çok iyi. 1000 gold aldı Graves. Ya ben full tank gideceğim herhalde chatim. Full tank gideceğim. Hydra'yı belki 3. 4. item yani, öyle söyleyeyim size. Karşı Katarina'nın yazdığını okuyorsunuz mu? <laughs> Salak o. Ay, aptal çocuğu ya. Lavuk harbi kopardı yani. Kanka yani bir şey yani senin annen senin şimdi oğlu. Ya ne heal atıyor çarı, ne damage atıyor. Ya ne yaptın ki sen ya? E sen de heal attın, ne sen ne damage attın. Hani ne yaptı senin karakter, anladın mı? Bu arada armor bot da mı? Ya MR'ı edeceğiz belli bir süre sanki chatim. MR'a yol yani. Randuin Ninja tabi falan. Üstüne böyle bir turn. Aa, yani Yone'yi yiyeceğiz diye build yapacağız da Katarina bu sefer bize havada uçarken bir tane atacak. O sıkıntı yani. Hep Graves'le play yapmak lazım ya. Graves'le oynamam lazım. Motor bırak ölsün ya. Bot zaten para da vermiyor. Bak gidiyor bir de bizim çocuklara ping atıyor. Serap, are you stupid?
Our will.
Tek attı ya abi, en sağlam kalemiz de öldü. Ya ultim var da ne yapayım ki abi Graves'i bak, salan attığı teleporta baksana şunu. Bu hareketlere bak moruk, koparsın ya. Nereye gidiyoruz biz? O katayı bir daha be, bir daha alalım o shutdown'ı. Xayah gelsene kancı. Burası büyük sıkıntı bu arada. Hadi be, oynamıyoruz mu? Oynayamıyoruz. Ver ya, yani taşıyacak abi bu herif. Belli yani Smurf Katarina adam diyor belamızı. Smurf Kata buldu ezi madeni mitte yapış babam yapış, anladın mı? Yapış babam yapış. Buldum madeni yapış koyayım, anladın mı? Ya bak bir de gelip bizim çocuklara laf atıyor. Ya kanka sen kasaya baksana kanka. Nick'e mide Nick şampiyon ve midde oynanış uyumuna bir baksana kanka. Ondan sonra hani yorumu ona göre yap Yiğit. Konuşturtma yani kanka beni şimdi burada, anladın mı? Beni şimdi konuşturtma yani kanka burada.
Yeni geldim. Keşke basmasaydın tabağa. Ya ben ya bir de böyle artist artist yazı yazmıyor mu ya? Beni o kopartıyor. Xayah'ın flash'ını falan ping ya. Koydum ne oldu? 09'sun sen kimin? Sen kimseyi pingleyemezsin. Sen susacaksın abi. Bırakın abi, siz de nereye sanki hani kazanıyormuşuz gibi Drake'e gitmiyoruz mu? Yani o da ayrı bir komedi ya. GGVP, GGVP guys. Make Shure To 9x Dog Serap TY. Make sure. Toxic and int. Inter. Yöne. 1-5 yöne. Aha aha aha. Adamı da deli edelim dur. 1-5 yöne. BG. I can't play anymore diyor. Ama sezon daha yeni başlamış. Adam diyor ki I can't play anymore. E oğlum dur lan, bir daha sezonu yeni başlattık. Eşşoğlu eşek seni. Dur dur, bu lavuğa ben raporu koymadan çıkmam ama bu şeyden, onu söyleyeyim size. Evet, Diamond'da çok hızlı çıktık. Muhtemelen bütün sezon burada geçireceğiz yani. Toxic Inter. Go. Ya bellisi o support main ya. O support, direkt support main yani. Bağırıyor support main'im diye. Bakayım. Çok belli bir kasa nick işte yani. Ya ben boş konuşmam abi, beni biliyorsunuz. Belli yani. Ya benim boş konuştuğumu siz çok nadir görürsünüz yani arkadaşlar. Harbiden yani. Yani ben direkt kasadan anladım. Sen anladın değil mi? Çok.